Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Adana Milletvekili Sayın Mehmet Şükrü Erdinç'e aittir. Sayın Erdinç, sizin de süreniz 20 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, HDP grubunun Sağlık Bakanımız Sayın Mehmet Müezzinoğlu hakkında vermiş olduğu gensoru üzerine söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlarım. Sağlık hizmetleri gerçekten engelleniyor. Oradaki insanlarımızın yaşam hakkı gerçekten engelleniyor. Orada yaşayan insanlarımızın sağlık hakkı gasp ediliyor. Kim tarafından? Terör örgütü tarafından. Nasıl mı? Bakın, Cizre Devlet Hastanesi'ne yapılan bombalı, roket atarlı saldırılar. Yine Cizre Devlet Hastanesi'ne yapılan saldırılar farklı tarihlerde. Bak, bunlar Cizre Devlet Hastanesi'ne yapılan saldırılar. Yine aradan Cizre Devlet Hastanesi'ne yine 17.12.2015'te roket atarlı saldırı. Buna da ses çıkarın. Buna da ses çıkarın. Çıkaramazlar. Çıkaramazlar. Cizre Devlet Hastanesi'ne yapılan farklı bir saldırı. Bakın, Diyarbakır Ergani Aile Sağlığı Merkezi'ne yapılan saldırı. Yine Diyarbakır Aile Sağlığı Merkezi Ergani'de. Yine Ergani'deki aile sağlığı. Yine Şırnak Silopi. Şırnak Silopi. Bakın Hakkari. Bunlar hepsi tamamı terör örgütünün yapmış olduğu o terörist eylemler neticesinde zarar gören sağlık kuruluşlarımız. Tabii ambulanslar var. Çeşitli ambulanslar var. Yakılan ambulanslar, şehit edilen sağlıkçılar, kurşunlanan ambulanslar. Bakın bunlar ambulans. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bir sorayım ben. Bileniniz var mı? Vallahi Sağlık Bakanlığı bunu herhalde bir mizansen olsun diye veya farklı bir şey olsun diye yapmıyor. Veya fantazi olsun diye böyle bir şey yapmamış. Terör örgütünün sağlıkçılara yapmış olduğu saldırılar neticesinde Sağlık Bakanlığı, bakın, zırhlı ambulans dünyada belki örneği olmayan bir uygulamaya imza atmak zorunda kalıyor. Zırhlı ambulans. Zırhlı ambulans. İşte sizin millete verdiğiniz bu. Sizin millete verdiğiniz bu. Bakın, ben geçen gün komisyonda da bir hususu dile getirdim. Orada şunu söylemiştim bir HDP'li milletvekiline. Burada sıklıkla dile getiriyorsunuz. Kürt meselesi, Kürt sorunu diyorsunuz. Bunları derken de şunu söylemek, o gün de orada söyledim, bugün de söylüyorum. Kürt milleti sorunlu bir millet değildir.
Kürt milleti, Kürt halkı sorunla aynı kelimede anılacak bir millet değildir, bir halk değildir. Eğer ben bir Kürt olarak söylüyorum, bir Kürt olarak bunu söylüyorum. Eğer Kürt halkına, Kürt milletine sizler sorunla aynı kelimede anarsanız Kürt halkına en büyük ihaneti yapmış olursunuz. Bu çerçevede görüşmekte olduğumuz gen sorunun aleyhinde AK Parti grubu olarak gen sorunun aleyhinde oy kullanacağımızı belirtir. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlarım.
Teşekkür ederiz Sayın Erdinç.